Dila Kent'in peşinde değilsin değil mi diyelim. Ne? Onu kaçırdım diyor. Ya moruk moruk moruk. Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne moruk? Moruk. Ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Çok garip olaylar yaşanmaya devam ediyor. Canavar köpek Melo diye bir illet çıktı biliyorsunuz. Dila Kent'in videosunu da izlemişsinizdir. Bugün canavar köpek Melo'ya mesaj atacağız ve onun neyin peşinde olduğunu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama sizlerden bir ricam var. Videoya like atmayı kesinlikle unutmayın ve kanalımıza hala abone olmayanlar varmış. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda videoya like atan, kanalımıza abone olup bildirimleri açan, videoyu sonuna kadar izleyen ve güzel yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okumuştum. Sizler de bu şekilde videolarda çıkabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak, aşağıdan abone olurken bildirimleri açmak, like atmak ve yorum bırakmak arkadaşlar. Şimdi beğendim veya seçtiğim 3 yorumu okuyoruz arkadaşlar. Herkesin ismini okuyacağım, merak etmeyin. Yusuf Bekler. Yusuf Bekler'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Yağız Efe Ak, Samsun'a selam söyler misin abi demiş. Selamlarımı yolluyorum Yağız Efe Ak ve Samsun'a arkadaşlar. Samsun'da oturan Türkiye'de, dünyadaki bütün kardeşlerimize selamlarımı yolluyorum. Berat Aybak. Berat Aybak'a da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Birkaç kişiyi daha okumak istiyorum. İçimden geldi. Bir sonraki videoda yine okuyacağım. Sizler de kesinlikle yorum atın, izleyin arkadaşlar. Sizin de isminiz kesinlikle çıkar videoda. Teslime Doğan, Uras Özbayraktar, Muzaffer Deyneli, Ahmet Berk Salgın, Oyun Kanalı, Hüseyin Rahimzade, Barış Şahinfal, Elnur Cabbarov. Diğer arkadaşlarımızı da okumak isterim fakat çok fazla yorum var arkadaşlar. Ama dediğim gibi sizler de like atıp yorum yaparsanız, sonuna kadar izlerseniz, abone olursanız sizin de isimlerinizi okuyacağım. O zaman şimdi videomuza devam edelim. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Bakalım canavar köpek Melo neyin peşindeymiş. Merhaba Melo yazdık. Bakalım mesajımızı görecek mi? Merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar köpek Melo'nun resmine bakın. Gerçekten çok garip. Canavar köpek Melo. Hani Dila Kent'in videosunda canavara dönüştü kendisi. Köpek Melo. Gerçekten çok garip. Merhaba dedik. Sakin, adam akıllı bir sohbet başlattık kendisiyle. İnşallah bize de o şekilde cevabını verir. Sen kimsin diyor. Ben Enes Pala.
YouTube'da 50.000 abonem var. 50.000 abonem var. Sen de abone ol. Sizler de arkadaşlar abone olmadıysanız abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve like atmadıysanız hala aşağıdan like atın. Evet, bakalım köpek Melo ne yazacak arkadaşlar. Canavara dönüştüğü için bu köpek Melo ama köpek ama canavara dönüştüğü için artık bambaşka bir evre. Bakın WhatsApp'tan konuşuyoruz kendisiyle. Çok garip. Olabilirim belki diyor. Belkisini arkadaşlar ya, olun ya arkadaşlar ya. Canım isterse diyor. Tamamdır kuçu kuçu. <laughs> Tamamdır kuçu kuçu yazalım bakalım ne diyecek bize. Kuçu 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 yazdık. Bakalım bize ne diyecek. Kızmaz inşallah. Niye kızsın ya? Bekliyoruz arkadaşlar. Canavar köpek Melo ne diyor? Hoş diyor. Asıl sana hoş. Ne hoş? Asıl sana hoş. Hoş. Ne artistliği kim arkadaşlar bunun? Arkadaşlar canavar köpek Melo'yu iyileştirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu düzelteceğiz bunu. Bunu düzelteceğiz. Bir sonra devamı gelsin mi arkadaşlar? Canavar köpek Melo videolarının istiyorsanız like atın. Ben bir insandan daha zekiyim artık diyor. Kesin. Orası kesin. Evet, biraz sakinleştirelim kuçu kuçuyu. Şimdi sen olayları anlat bakalım. Dila Kent'le sok. Sen nasıl canavar oldun yazalım. Canavar oldun. Arkadaşlar bu Dila Kent'in videosunda canavar oldu. Kendisine onu sorduk. Bakalım ne diyecek. Nasıl canavara dönüştü acaba? Köpek Melo. Vay be, canavar köpek Melo. Arkadaşlar şunun tipine bakın ya. Korkuyorum ben bundan. Bu ne vuru? Arkadaşlar. Dişlerine bakın lan, bu beni bir ısırsa Allah korusun. Arkadaşlar bunun mekanına mı gidelim, ne yapalım? Bulabilir miyiz bunu? İstanbul'dadır bu. Baksana dişlere bakın arkadaşlar. Harbiden kızdırmayalım kendisini. Bir ısırırsa hayatımız kayar. Yani şimdi uzun hikaye, bana ucuz markası bir mama yediriyorlar, ben bunu hak etmedim diyor. Oh my god! Niye böyle yapıyorsun Dila abla ya? Niye böyle yaptın? Ağlamak istiyorum. Bunu halletmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra olayın etkisiyle birdenbire canavara dönüşüyorum, bir Hulk gibi diyor. Sen bir köpeksin. Şimdi böyle diyoruz, hakaret gibi oluyor arkadaşlar. Kendine gel.
Bu Melo biraz sıkıntılı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Omae wa no shindeiru. Nani? Hadi biraz. Hayır artık bir köpek değilim. Şimdi bir canavar köpeğim demiş. Ya sen ciddi olamazsın moruk. Bundan sonra ne yapacaksın? Ne yapacaksın diyelim. Bakalım ne yapacak? Bu canavar köpek Melo'nun özelliklerini keşfetmemi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Pala ailemizin gücünü göstermemiz için, palamızı masaya vurmamız için, ailemizi genişletmemiz için like atıp abone olmayı unutmayın. Yani çok fazla planımız yok. Biraz pet shop basacağız. Pahalı mama yiyeceğiz. Oha ne diyor bu? Şaka mı bu? Ne kadar komik. Şakacı şey seni. Şakacı şey. Şaka yapıyorsun değil mi? Ve sokak hayvanlarını alacağım. Kral hareket. Bu kral hareket arkadaşlar. Geleceğim. Seni iyileştireceğim. Arkadaşlar bunun iyileşmesini sağlayacak şey benim düşüncem. Pahalı mama. Ama Melo nasıl düzelecek bilmiyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ ol canım sağ ol ama beni iyileşmeye niyetim yok demiş. Niye? Niye aga niye iyileşmiyor moruk, niye iyileşmiyor? Sen niye iyileşmiyorsun ya? Sen istemez misin? Kırlarda gezmek. Melo ney amacın ne senin Melo? Şu an bilmiyorum arkadaşlar, bu canavar köpek Melo harbiden biraz sıkıntı. Bu operasyonları yerine getirdikten sonra olabilir diyor. Sadece bu mu operasyonların? Sadece bu mu operasyonun? Seviyordur inşallah Dila ablayı. Bakalım ne cevap verecek bize. Dila beni seviyordu ama o mamayı vermeyecekti tabii ki de diyor. Moruk ne diyor moruk?
Melo hızlı yaz ya. Melo çok geç yazıyor arkadaşlar ya.
Sen ne dersin öyle seni bulacağım çocuk diyor. Moruk bu ne moruk? Moruk bu ne moruk? Moruk. Ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim ya. Sen ne dersin öyle seni bulacağım, sen bu dediğine pişman olacaksın demiş. Dila Kent'in peşinde değilsin değil mi diyelim. Konu değiştirelim. Dila Kent'in peşinde değilsin değil mi? Dila abla nerede? Dila abla nerede diyelim. İnşallah Dila ablaya bir şey yapmamışsındır. Bir şey yapmadın. Ne? Ne yazdı? Ben yazmadan ne yazdı? Onu kaçırdım diyor. Ya moruk moruk ya ben bir daha falan ya ben bir daha video falan çekmem ya. Ulan köpek Melo sen bittin. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Konum attım. Konum at dedim ona. Bana konum at dedim.
Yarın geleceğim. Yarın geleceğim yanına. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Ben gideceğim onun yanına. O beni bulamaz. Ben gideceğim onun yanına arkadaşlar. Bir sonraki videoda gidip Omnitrix saat ile onun işini bitirmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu çok beni sinir etti. Seninle burada değil daha sonra konuşacağım. Şekilsin ya demiş. Caz yapma. Kapa çeneni. Kapa çeneni. Çeneni. Bulacağım lan seni. Arkadaşlar bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Gideceğim ve köpek Melo'yu bulacağım. Bir sonraki videoda canavar köpek Melo'yu bulacağım arkadaşlar. Ve abone olmayan arkadaşlarımız varsa eğer Dila Kent ailesi, Enes Pala ailesi abone olmayı unutmayın. Enes Batur ailesi, Orkun Işıtmak ailesi, Berkcan, Reymen ailesi abone olun. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.